Evet. O zaman ne dedik? Yüz sayımız altıdır dedik. Kaç tane ayrıtımız var? Saydık ayrıtlarımızı da on iki tane ayrıtımız var. Cevabımız C şıkkı. Beşinci sorudayım. Açılımını yukarıdaki gibi olan bir küpün her yüzeyinde bir harf yazılmıştır. Buna göre küp kapatıldığında hangi iki harf birbirine karşılıklı yüzeylerde olmaz? Şöyle, şöyle katlıyoruz. Katladığınız zaman bakın bir atlar bir paralel olur. Karşılıklı gelir. Yani A ile C karşı karşıya gelir. Ondan sonra B ile D karşı karşıya gelir. E ile de F karşı karşıya gelir. O zaman şıklara uymayan cevap ne arkadaşlar? C ile E'dir. Yukarıdaki ifadelerden hangisi veya hangileri hem küpün hem kare prizmanın ortak özelliğidir? sekiz köşesi vardır. Evet. Tüm yüzey, tüm ayrıtları eşit uzunluktadır. Değildir. Kare prizmanın şöyle yan ayrıtları uzundur. Yan yüzeyleri çünkü dikdörtgendir kare prizmanın. Tabanlar kare. Şu iki taban kare. Ama yan yüzeyler dikdörtgendir. O yüzden tüm ayrıtları eşit uzunlukta olamaz. E, tüm yüzeyleri de aynı olamaz. Dediğim gibi tabanlar kare ama yan yüzeyler dikdörtgen olduğu için. altı yüzü vardır. Evet, dört, iki daha altı yüzü vardır. Yani bir ve dört ikisini de sağlar. Yukarıda açılımı, açımını, açınımı verilen küpün kapalı hallerinden bir aşağıdakilerden hangisi olamaz? Şöyle düşünün. A ile F karşı karşıya gelmeli. Katladığım zaman küpün bir yüzeyi A ise onun hemen karşısındaki yüzeyi F olmalı. Ama D şıkkına baktığınızda bakın A ile F yan yana geliyor. Böyle bir şey mümkün değil arkadaşlar küp açılımında. Sekizinci sorudayız. Yukarıdaki kare prizmanın tüm yüzey alanı kaç santimetre karedir? Tüm yüzey alanı demek yüzey alanların, alanların her birini bul ve topla demek. Şimdi iki tane tabanımız var kare. dört kere dört on altı burası. Bir on altı da yukarıda var. Bakın iki tane tabanımız var. Biri üst taban, biri alt taban. on altı on altı daha otuz iki tabanlardan geldi. otuz iki santimetre kare. Yan yüzeyin alanı kısa kenarı dört, uzun kenarı beş olduğu için dört kere beş yirmi. Bu yan yüzeyden bir, iki, üç, bir de öndeki var dört. yirmi çarpı dört seksen santimetre karede yan yüzeylerden geldi. otuz iki ile de sekseni topladığımda arkadaşlar yüz on iki santimetre kare yapar. O zaman şeklimizin yüzey alanı yüz on iki santimetre karedir.
Aşağıda bir küpün açınımı verilmiştir. Bu küp kapatıldığında bir ve altı numaralı yüzeyler birbirine paralel olur. Bakın hayır olmaz. üç ve altı dese olurdu mesela ama bir ve altı olmaz. bir ve altı dip dibe gelecek. Şöyle çevirdiğinizde katladığınızda mümkün değil. iki ve dört numaralı yüzeyler birbirine paralel olur. Evet, iki ve dört paralel olur. üç ve beş numaralı yüzeyler birbirine paralel olur. Hayır, bir ve altı neyse üç ve beş de o. Sadece ikinci maddemiz doğrudur diyoruz. Dikdörtgenler prizmasının köşe sayısı ve ayrıt sayısı için aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Kaç köşesi vardı? dört yukarıda, dört aşağıda, sekiz köşe var. Gitti. Kaç ayrıtı var demiştik? on iki tane ayrıtı vardır. Aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? Kare prizmanın on altı tane ayrıtı vardır. Hayır, kare prizmanın kaç ayrıtı vardır? on iki ayrıtı vardır. Yani on iki çizgi vardır. Gitti. Dikdörtgenler prizmasının dört yüzü vardır. Ne dedik? altı yüzü var dedik. Dikdörtgenler prizmasının tüm yüzeyleri eşittir. Değildir. Bütün yüzeyleri dikdörtgendir ama bütün yüzeyleri eşit değildir. Küpün sekiz tane köşesi vardır. Evet, küpün sekiz tane köşesi vardır. Yukarıdaki dikdörtgenler prizmasında uzunluğu on santimetre olan kaç tane ayrıt vardır? Bakın bir, iki, üç, dört tane uzunluğu on santimetre olan ayrıtı vardır. Verilen şeklin şekil bir küpün açık şeklini göstermektedir. Buna göre aşağıda verilen sembollerden hangi ikisi bu küpün karşılıklı iki yüzü olamaz? D ve F. D ve F evet olabilir bakın. A ve C evet olabilir. A ve E olamaz. Bakın katladığınızda A ve E yan yana gelir. O zaman cevabım C. B ve E evet B ve E karşılıklı yüzeylerdir. Kare prizmanın kaç tane yüzeyi vardır? altı tane yüzeyi vardır. Cevabımız D şıkkı.